Evet, iyi geceler. Şu an saat gecenin üçü ve ben şu an Ceyhun'a şaka yapacağım. Ve çok kötü bir şaka. Kendi kaşındı. Evet arkadaşlar. Burada çok güzel bir şey var. Kendi kaşındı ama yapacak bir şey yok yani. Şu an gecenin üçü ve uyuyor. Onu çok pis bir şekilde uyandıracağım. Çok pis. Hiç acımadı mı canım? Nasıl bir uyanma şekli bu? İnsan bir çığlık atardı ya. Oğlum kılların gitti, haberin olsun. İyi misin? Bence kapat yeter bu kadar şaka.
Bacağını gösterdin.
Bacağını görebilir miyiz lütfen?
Yok be, dur.
<laughs> Daha uyuyor kendisi. Evet. Şakamız bu kadar iyi olmadığı için kusura bakmayın. Ben daha iyi bir şaka bekliyordum açıkçası. Aa, çok pis oldu ha. Kapat. <laughs>
<laughs> İğrenç ya.
Temiz oldu.